Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Aylar yıllar sonra yeniden beraberiz. Uzun zamandır video çekemiyorduk. Talihsiz sebeplerden ötürü ama şimdi tekrardan beraberiz. Herkese hoş geldin diyelim. Sevgili Burak, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
<clears throat> Bugün aslında çok bir gündemimiz yok. Ama gene de anlatacağım dediğim bir Hakan Çalhanoğlu olayı vardı. Transfer neden olmadı, perde arkası ve Victor Osimhen'in durumuyla ilgili bilgi vereceğim. Biraz da dünkü maçla ilgili değerlendirme yapacağız. Bugün güzel bir yayın olacak inşallah. Chat'i de okuyorum bu arada. Özlemişiz, hayırlı olsun Arda, merhabalar falan diye görüyorum. Herkese merhaba diyeyim tekrardan.
Herkese hoş geldi. Arda, hangi konuyla başlayalım?
Herkese hoş. Bence ilk başta Hakan Çalhanoğlu konusuyla başlayalım. O konuyu çünkü bayağı uzattık.
Tamam.
Bu değil Hakan, aynen. Şimdi Hakan Çalhanoğlu meselesini bayağı merak ediyordu insanlar. Hani niye olmadı bu transfer? Ne oldu sorun? Hani herkes bir farklı telden bir şey dedi ama tamamen olayın aslını anlatalım ki Hakan olayını en net hani bilenlerden biri olarak hem Hakan cephesiyle hem de Galatasaray cephesiyle ikisine de sordum son kısmı. Hani niye olmadığını. Aslında iki tarafta <clears throat> benzer şeyler söylüyor ama belli başlı sıkıntılar var tabii. Şimdi Hakan Çalhanoğlu olayı şu. Hakan transferine Galatasaray maalesef geç kaldı. Yani Hakan'a gitmek için geç kaldı. Geç kalınmış bir transfer Hakan. Daha öncesinde bir girişim olmadığı için, yani bu girişim hani taraftar baskısıyla mı diyeyim ya da daha doğrusu sonradan düşünülen bir transfer mi denir bilmiyorum. En son bu şekilde gidildi. Bir saniye. Şu tweetimizi de yayındayız. Tweetini de atalım. Sizleri de bekliyoruz diyelim. Evet. Şimdi Hakan transferindeki sorun şu. Hakan Çalhanoğlu için Galatasaray sonlara doğru bir girişim yapıyor. Ben de zaten bunun haberini yapmıştım. Bu girişim neticesinde de Inter'in net cevabı şu oluyor. Biz oyuncuyu satmayı düşünmüyoruz ama satarsak ki istediğimiz meblağ 30 milyon euro. Galatasaray daha sonra hani bir belli başlı pazarlığa giriyor ama Inter bir pazarlığa yanaşmıyor. Yanaşmadığı için de Bu durum Hakan'a iletiliyor. Yani Hakan Çalhanoğlu'nu arıyor Galatasaray tarafı. Hatta isim de verelim. Başkan bizatihi Abdullah Bey'e söylüyor. Abdullah Bey de Hakan Çalhanoğlu'nu arıyor ve konuşuyorlar. Bu konuşmadan sonra Hakan menajerimle görüşündü. Yani Inter'in bu tutumundan sonra. Daha sonrasında Galatasaray tarafı Hakan'ın menajerine bilgi veriyor. Onun yani böyle böyle bir durum var. Bu fiyatı olmuyor. Olmadığı için de bitiremiyoruz bu transferi diyor. Yani menajer de bunu tekrardan Inter cephesiyle görüşüyor. Yani kolaylık sağlamak için Inter cephesi buna yanaşmıyor. Daha sonrasında olmadığı en son hani bir kere daha bir son gün tekrar bir yoklama oluyor Galatasaray tarafından. Tekrardan Inter'in cevabı aynı olunca Hakan Çalhanoğlu aranıyor bu sefer. Hakan Çalhanoğlu arandıktan sonra da bir konuşma oluyor. Yani böyle böyle olmuyor, bu transferi bitiremiyoruz. Maliyetler 30 milyon euroyu buluyor. Biz bu transferi tamamlayamıyoruz diyor. Daha sonrasında Hakan Çalhanoğlu'nun şöyle bir sözü oluyor yani orada. Hatta bu konuşma geçerken Sayın Başkan Dursun Özbek, Başkan Vekili, Sportif AŞ Başkan Vekili Abdullah Kavukçu ve Uğur Bey var orada. Diyor ki Osimhen'lere, Uğurcan'lara para var, bana mı para yok? Lafından sonra Başkan Dursun Özbek gözüyle bir işaret yaparak, hani kapat telefonu gibisinden bir işaret yaparak telefon Abdullah Bey'den Uğur Bey'e geçiyor ve telefon görüşmesi orada sonlanıyor. Yani Hakan Çalhanoğlu transferinin aslında şöyle, yani sonunda buna hani ne denir bilmiyorum ama bizatihi tabiriyle Hakan Çalhanoğlu biraz terbiyesizlik yaptı deniyor. Tabii olmama sebebi bu Hakan'ın dediği laf değil kesinlikle. Daha doğrusu şu: maliyet. Şimdi Galatasaray Hakan cephesinde söylediği şu, onu da söyleyeyim. Onlarla da konuştum. Galatasaray'ın bizatihi bir ay kadar geç kaldığını söylüyorlar bu transfer için. Yani bu bir aylık süreçte Hakan cephesi bir ayda, hani bir ay içerisinde uğraşsaydı bu transferin bitebileceğini düşünüyor. Ama Galatasaray son günlere bıraktığında bu transferi, bu transfer olmuyor maalesef diyeyim. O yüzden de böyle oluyor ama Hakan'ın o son dediği laf Galatasaray cephesinde kızdırıyor bir aile. Yani bu biraz da terbiyesizlik olarak Başkan Dursun Özbek tarafından addediliyor. Bu yüzden de çok şey yapmadı. Yani devre arası olur mu olmaz mı kesin bir şey diyemiyorum. Hatta ben bir tweet atmıştım. Hakan Çalhanoğlu transferi net olarak ocağa kaldı diye. Bunun sebebi de buydu. Çünkü Galatasaray girişim yapmayacaktı ondan sonra. O defteri direkt kapatıyor ondan sonra.
Ocak'ta işler nasıl olur, girişim olur olmaz orasını bilmiyorum. Ama Inter'in net bir tutumu var. 30 milyon euro. Daha da aşağısına olmaz diyor. Hatta o son gün Galatasaray'ın hedefi aslında Hakan'dan ziyade Lookman'dı. Bunu Okan Buruk da söyledi. Ben de yazmıştım bunu. Galatasaray Lookman'ı alsaydı Barış Alper'in gidişine onay verecekti ama 60 milyon euroluk bir net paket istediği için Atalanta bu transferde olmadı kesinlikle. Yani kıssadan ise bu. Hakan Çalhanoğlu transferinin olmama şeyi bu. Biraz da chat'i okuyayım. Var mı şöyle yorumlar? Çok şikayet edilmiş.
Ben bu Hakan transferinde yönetimin çok yanlış politika izlediğini düşünüyorum.
Abi chat'e bak.
Çok geç kalındı. Yani böyle bir oyuncu için son dakikaya kalamazsın. Kalırsan tabii ki transfer dönemi İtalya'da kapanmış. Adam elindeki en değerli oyuncusunu sana vermez.
Yani vermez tabii ki yani sen yani Galatasaray'ın hatası şu. Eğer istiyorsa ben bu arada Galatasaray'ın net olarak Hakan'ı çok istediğini düşünmüyorum. Yani Hakan Çalhanoğlu transferini isteseydi Galatasaray gerçekten bu transferi daha erken girerdi. Yani o fiyatlar bu fiyat. Ben o fiyat kısmını çok şey yapamayacağım. Yani 30 milyon euro bence pahalı bir fiyat. Onu da söyleyeyim yani 30 milyon pahalı bir rakam.
Yani Uğurcan'a veriyorsun ama o fiyat, şimdi o yönden de bakmak lazım.
Orada ben ya şöyle Uğurcan transferinin maliyeti de bence biraz fazla ama Uğurcan gene temel ihtiyacın olduğu için yani bir kaleci alman gerektiği için orada bir şey demiyorum yani. Ya bence o maliyet de fazla ama şunu da net olarak söyleyebilirim. Hakan'la tabii bence bir ihtiyaçtı Galatasaray için. Yani şu son oynanan maçlardaki orta saha kurulumuna baktığımda hem Sara hem yani Lemina'nın da formsuzluğu var ki ben dün bir tweet attım, biraz da eleştiri aldım ama dedim ki yani Sara ve Lemina 11'e dönmeli. Ya çünkü Galatasaray'ın en iyi oynadığı düzende bu üçlü vardı. Torreira, Sara ve Lemina. İlkay'ın performansı iyi olabilir ama daha böyle Sara daha skor katkısı yüksek olan bir isim. Yani hem duran top olsun hem de performansıyla olsun daha öne çıkmıştı ama tabii şu anki zaten bir sakatlığı var. Okan Buruk da söyledi bunu. O yüzden olmadı. Yani Hakan Çalhanoğlu meselesi bu. Sorunuz varsa da sorabilirsiniz. Cevaplarım zaten bugün az kişiyiz. Öyle de diyeyim. Şimdi bir Osimhen mevzusu var. Osimhen Frankfurt maçında neden oynamadı? Sordum onu da ben. Osimhen'in net durumuyla alakalı. Hatta Osimhen'le ilgili bir haber yapmıştım. Verebilir miyiz Burak?
Evet. Ağrıları hala devam ediyor. Şu an klinik bir durum bulunmuyor. Ağrılarına yönelik tedavi sürüyor. Galatasaray Osimhen konusunda risk almak istemiyor. Ağrıları tamamen geçmeden risk edilmeyecek demiştim. Hala aynı. Yani tamamen ya şöyle sordum, öğrendim de durumu bu arada. Şimdi Victor Osimhen'in durumu şu. Ağrıları var Osimhen'in. Klinik bir durum kalmadığı yönünde söylediler bana. Sadece ağrılarına yönelik tedavi, yani fizik tedavi uyguluyorlar. Ağrıların azalmasını bekliyorlar. Tekrardan bir MR'a girdi. Çıkacak sonuca göre de zaten Osimhen'in ağrılar azaldığı andan itibaren oynamaya başlayacak Allah'ın izniyle diyeyim. Yani benim beklentim Alanya, ya zaten hoca da söyledi de en erken Alanya maçı diyordum. Hala öyle. Alanya maçında iyi olursa süre bulacak. Artık 11 veya yedekten mi girer ona hoca karar verecek ama Victor Osimhen'in de durumunda kötü bir şey yok şu an için. Yani Frankfurt maçında şimdi niye oynamadığını da sordum. Osimhen'le ilgili bana direkt şunu söylediler. İğneyi kesinlikle istemedi. Okan Buruk da iğne tedavisi uygulamayalım demiş. Yani bu riski almak istememiş Galatasaray Kulübü de. Victor Osimhen de iğneyle oynamak istememiş zaten. Yani böyle iğneyle oynayayım, işte böyle bir fedakarlık falan, böyle bir beklentisi olmamış Galatasaray'ın. Ama Osimhen de zaten şey demiş, yani tamamen iyileşip dönmek istiyorum. İğne tedavisini de istememiş Osimhen. Geçenlerde bir kırgınlık haberleri falan oldu. Ya bunu zaten yani arkadaşı Buçi de yalanladı ama ben de bir arkadaşıyla konuştum. Hani story atmıyor, neden böyle bu durum falan gibisinden. Bir sorun yok dedi bana. O yüzden de bunu net olarak söyleyebilirim. Yani herhangi bir sorun yok Osimhen'le ilgili. Bir kırgınlık da yok, bir şey de yok yani Victor Osimhen'in hani işte yok sakatlandım, alkışlandı, işte Icardi girerken böyle bir şey oldu. Öyle bir sıkıntısı yok. Aralarda iyi hatta Icardi ile bildiğimiz kadarıyla. Yani Osimhen'lik bir kırgınlık sorunu yok. Sadece şöyle bir şey var. Çocuğun gerçekten ağrıları var yani. Çok spekülasyonlar dolanıyor. İşte Osimhen Galatasaray'da oynamak istemiyor, işte mutsuz falan, öyle bir durum yok. Sadece sakatlığı var. Ha, belki alınmış olabilir, onu ben bilemem. Yani öyle bir bilgim yok benim. Bende öyle bir bilgi yok. Yani sakatlandığında öyle bir alkış. Benim kendi düşüncem bence biraz yanlıştı. Ama taraftar da onu düşünmekten ziyade Icardi'yi görünce hani bir alkışlamıştır. O heyecanla şey olmuştur ama tekrardan barışılır yani, bir sıkıntı olmaz. Yani barışılacak bir şey de yok da yani. Tekrardan gönül alınır yani. Osimhen ilk oynadığında taraftar bir çağırır, kucaklaşılır orada. Olur biter ama durum bu.
Ama şöyle bir şey var Arda.
Frank, tabii.
Galatasaray taraftarı bu tarz şeyleri çok iyi yönetiyor. Yani Icardi'yi tezahürat yaptıktan sonra Osimhen'in üstüne hemen yaptılar. Ben çok iyi hatırlıyorum.
Yani bu tarz şeyleri Galatasaray taraftarı çok iyi yapıyor. Kimseye kırdırmadan herkese tezahürat yapıyor. Yani onunla ilgili ben problem olacağını düşünmüyorum. Bir de iğne tedavisi hatırlarsanız geçen değil ondan önceki sene Icardi'ye biz çok uyguladık. Adamın kendine gelmesi ne kadar uzun sürdü. Bence Osimhen'in de iğne tedavisi uygulanmaması en doğru karar. Şimdilik öyle düşünüyorum yani.
Yani şöyle, Osimhen'le ilgili bir iğne haberi de çıkmıştı. Yani bu haberde mesela ağrılar için uygulanan tedavilerinde bu oluyor. Bu yasaklı madde şöyle yasaklı madde. Lig içinde, yani lig oynanırken uygulanırsa bu iğne tedavisi yasaklı madde. İzin alarak yani bu iğneyle maça çıkmalar falan oluyor. Icardi'de de o ameliyat olma sürecinde iğne tedavisi gördü tabii ki de, yani ağrıları için ameliyat öncesi. Daha sonrasında Yener Hoca da söyledi böyle bir tedavi. Biz de sorduk, yani ben de sordum. O haber de yanlış anlaşıldı biraz ama şöyle söyleyeyim. O dediğinde kesinlikle haklısın Burak. Şimdi Icardi'nin mesela oynadığı dönemde Bayern Münih maçı öncesinde bir ısrar derler ya, hani inat ve bu ısrarla şey nasıl diyeyim, oynadı. Kendini işte zorladı, etti. Ve onun sonucunda da Icardi daha böyle şeye gitti. Sürekli geriye gitmeye başladı performansı.
İvmesi düştü. Performans ivmesi hep düşüşe geçti.
Evet, yani bir yorumu da gördüm Ali'cim, kortizon vurulmamış hiç. Bak şöyle, ameliyat öncesinde benim bildiğim, benim haberimde hala arkasında vuruldu ağrıları için. O haber yanlış aksettirildiği için hatta Süleyman Rodop'la da konuştuk biz bunu. O da üzüldü ve yanlış aksedildiğini şey yaptı. Yener Hoca da yanlış aksedildi. O dönem içinde olduğu anlaşıldığı için öyle dendi. Yani yoksa iğne demek yani zaten kortizonlu iğne o. Şu an Osimhen de maça çıksaydı bu iğneyle çıkacaktı. Icardi de bu iğnelerle çıktı. Sadece şey sürecinde, yani şu an ve ameliyat sonrası süreci için vurulmadığını söylüyor Yener Hoca. Bu olay tamamen. Ama mesela o Bayern Münih maçından sonra iğneyi kendi isteğiyle bu arada iğneyle oynamak istedi ve sürekli oynamak istedi ve her hafta iğneyle çıktı. Antrenmana çıkmadı Icardi o sıra. Hatırlarsınız siz de. İğneyle oynadı, antrenmana çıkmadı. Ondan sonra da şey yaptı zaten. Burak biliyorsundur. Sürekli performansı geriye gitti maalesef. Yani eski performansına kavuşamadı. İlk geldiği Icardi performansını asla göremedik. Belki 2-3 hafta dinlense, o sıra Bayern Münih maçında oynaması, inat etmese
Yani şöyle, yani Icardi dünya üzerinde yani ilk vuruş, yani tekte vuruş konusunda dünyada bence üstüne yok hala.
yani sorun olmayacak.
Çok başka bir seviye vuruyor.
Kesinlikle.
Yani o iğne vurulduktan sonraki o tek vuruşları da çok iyi değildi. Yani iğne çok iyi gelmedi. O yüzden bence bu şekilde olması gayet iyi. Yani Osimhen'i tam sağlıklı görmek her şeyden daha önemli şu an.
Ya tabii ki ben zaten aynı düşünüyorum ya. Osimhen'in şimdi daha böyle zinde olması ve hani daha böyle tedavisinin düzgün bir şekilde olup sahaya dönmesi çok çok daha önemli yani. Frankfurt maçında evet belki oynayabilirdi ama ben oynasaydı da bu durumun değişeceğini düşünmüyorum. O gün Galatasaray'ın üstünde bir kara bulut ve yani yanlış seçimler ve şey vardı yani maalesef.
Abi
Kötü bir oyunu vardı Galatasaray'ın. Yani yenmeye yönelik bir oyunu yoktu maalesef.
kendi kalesine 3 gol atan başka takım var mı Avrupa'da yani? Resmi olarak olmasa kendi kalemizde 3 gol attık biz.
Ya tamam. Tabii tabii yani top çarptı çarptı girdi, çarptı çarptı girdi.
Aynen öyle.
Yani o günkü Davinson'un performansı olsun, bazı futbolcuların performansı olsun, hocanın değişiklikleri olsun. Yanlışlar silsilesini beraberinde getirdi maalesef. Ondan kaynaklı da hezimet oldu. Umarım da toparlayacaklar. Yani zaten açıklamalar da bu yönde. Görüyorum. Liverpool maçında sahada olacak mı? Hedef o zaten. Yani Okan Hoca da söyledi ama Alanya'da da süre bulmasını hedefliyorlar. Liverpool maçında %100 istiyorlar. Ya Osimhen de oynamak istiyor bu arada, onu da söyleyeyim. Osimhen de o maçı oynamak istiyor. Ama Alanya maçında da forma giymesi bekleniyor. Yani benim de beklentim o yönde aldığım bilgiler ışığında. Daha böyle net gidiyor. Şu anda zaten ya hatta Yunus'un da ufak bir sakatlığı vardı maç öncesinde. Oynatıp oynatmama kararı vardı orada. Yunus da oynamak istedi. Hoca da oynattı. Hatta ben sorduğumda Lemina ve Yunus'un durumuna bakıyoruz demişlerdi. Yani Lemina oynamadı, Yunus oynadı.
Sara da sakatmış.
Galatasaray'da buyur.
Sara da sakatmış. Okan Hoca'nın söylediğine göre.
Evet evet.
Orta saha rotasyonumuz yok resmen.
Sara da sakat. Ya maalesef Galatasaray'da şöyle bir sakatlık silsilesi de biraz baş gösteriyor ama yani hem Galatasaray'ın iyi bir, yeterli bir sağlık ekibi var. Oradaki fizyoterapistler Erkan abi olsun, Samet abi olsun hem de Doktor Yener Hoca iyiler yani bu konuda gerçekten. İyi hazırlıyorlar. O yüzden de en az sakatlık alan takım. Ama Osimhen'in durumu biraz kötü oldu gerçekten. Yani o milli maçta sakatlanması falan şeye kalsa, milli takıma kalsa daha tutacaklardı. Galatasaray'ın ısrarı orada etkili oldu. Hemen başladılar tedaviye döndürüp. Ya Osimhen çok önemli Galatasaray için. En önemli faktör. Adam Osimhen olmadığı vakit Galatasaray maalesef %50 performansıyla oynuyor. Bunun önüne geçemiyorsun. Yani dün senin de yorumlarını alayım Burak hatta bu konuda. Sen ne düşünüyorsun yani? Ben Osimhen olmayınca bir şey hissediyorum. %50'si yok bu takımın gibi hissediyorum. Galatasaray'ın %50'si yokmuş gibi geliyor bana.
Yani şöyle Barış'ın da tam performans verememesi var bu konuda. Hani Barış'ı tam randımanla oynayamadığı için şu an Osimhen'in eksikliğini daha fazla hissediyoruz. Çünkü fiziksel olarak Barış Osimhen'le beraber çok ön plandaydı. Şimdi Osimhen yok. Barış da tam randımanlı olmayınca fizik olarak biraz geri düştük maçlarda. O yüzden eksikliğini bayağı hissediyoruz.
Ama bir an önce sahalara dönmesi gerektiğini, sağlıklı şekilde dönmesi gerektiğini, riske atılmaması gerektiğini ben düşünüyorum. Liverpool maçında sahada olur diye tahmin ediyorum ben de. Yani Alanya maçında bir 10-15 dakika süre alsa Liverpool'da 90 dakika oynar. Alanya maçı aslında Osimhen'in Liverpool maçında sahada olup olmayacağını gösterecek.
Ya şöyle, tabii tabii ya. Liverpool maçında ben sahada olmasını bekliyorum bu arada. %90 olacağını düşünüyorum. Hedef de o yönde. Gerçekten öyle çalışıyorlar. Liverpool ve Beşiktaş maçına göre hazırlanıyor. Alanya'da da süre vermeyi planlıyorlar. Yani ağırlarına şey. Hani belli başlı haberler çıktı. Hatta bu ağrı meselesi işte şey devam ediyor falan, birkaç tane daha gazeteci yazdı ama böyle tam şey yapamamışken ben de hani sordum. Ya ben de merak ediyordum çünkü net bir cevap almak için sonlara doğru sordum. Ağrılarına hala devam ettiğini ve ağrılarına yönelik tedavi yaptıklarını söylediler direkt. Klinik bir durumu kalmadı dediler yani. Sadece kontrol amaçlı bir MR daha çekildi. Onun sonucuyla da daha iyi şeyler hani daha net olacak. <clears throat> Ya Osimhen'in yüksek ihtimalle Alanya maçında göreceğiz. %90 ihtimalle de Liverpool karşısında ilk 11'de forma giyecek Victor Osimhen. O yüzden de
Buradan da noktayı koyup şöyle bir geçiş yapalım.
böyle bir geçiş yapalım. Biraz Icardi konuşalım. Güzel oldu. Şimdi çok acayip geliyor bana bu durum, biliyor musun? Niye dersen gerçekten bak şimdi Icardi'de şöyle bir durum var. Icardi inanılmaz bir futbolcu. İnanılmaz bir golcü. Bu zamana kadar kariyeri de ortada, şey de ortada. Ama maalesef ki şöyle bir şey var. Icardi düşüşte. Yani Icardi tam anlamıyla net olarak dün mesela izlediğimde dün ben bayağı rahatsız izledim maçı, huzursuz izledim. Bunun sebeplerinden biri de şuydu. Yani hiçbir futbolcu tam anlamıyla yoktu dün sahada benim gördüğüm. Yani iyi bir Galatasaray'dan ziyade daha net bireysel kalite ve takım kalitesiyle kazanan bir takım vardı dün. Dünkü maçta da mesela Icardi'nin gol harici maalesef yoktu. Ha, Icardi ile ilgili bu arada onunla ilgili de bilgi vereyim hazır gelmişken onun da durumunu sordum. Durumunun daha iyiye gittiğini, fitleştiğini söylediler. Ama maalesef şöyle bir durum varmış. Icardi ile ilgili biraz yemeği seviyor diyorlar. Yani yemeği ve alkolü seviyormuş maalesef. Böyle bir durum olduğu için de orada bir dipnot düşelim. Bu da bilgi olsun. Ama durumu iyiye doğru gidiyormuş.
Yani Icardi konusunda çapraz bağları kopan bir adamın bu şekilde yine gol atması, 90 dakika sahada kalmak istemesi, kendini geliştirmesi. Yani bence çok daha iyiye gidecek. Zaten söylenen Ekim ayının sonlarına doğru hazır olması bekleniyordu Icardi'nin.
Doğru, benim de haberim vardı öyle.
Yani 5 maçta 4 gol, çapraz bağları kopan bir oyuncu daha önce böyle bir performans sergilemiş midir?
Hata yapmışım abi.
Icardi Icardi'dir her zaman. Duracağı yeri bilir. Son vuruşlarını çok iyi yapar. Gelir, kendini gösterir. İşte üstüne birazcık dediğin gibi biraz daha zamanı var. O gerçekten belli. Ama Icardi kadar hırslı bir oyuncunun da bu şekilde kalacağını ben düşünmüyorum.
Ya ben şöyle düşünüyorum. Ben biraz senden farklı düşünmeye başladım. Icardi'nin şu rolü kabul etmesi lazımmış gibi geliyor bana. Yani benim kafamda artık öyle maalesef. Hazırlanma süreci var. İsteğini anlıyorum. Ama Osimhen döndükten sonra hocanın oyununda şunu kabul etmesi lazım. Icardi'nin. Ben yedek kalacağım. Ben belli bir süre yedek kalacağım. Ben bu takımın 11 oyuncusu değilim belli bir süre. Bak bunda bir anlaşması lazım Galatasaray ve Icardi'nin. Ha, bilgi olarak sözleşmeyle ilgili şunu söyleyeyim. Durumuna bakıldı. Ben hep söyledim bu arada. Sözleşme haberi çıktığında da söyledim. Galatasaray yönetiminin tavrı ne? Durumuna bakacağız. İyiyse yenileyeceğiz sözleşmeyi dediler. Hala da aynı noktadayım. Şu an bir sözleşme yenileme olayı yok. Bir görüşme de yok. Evet, Icardi kalmak istiyor. Böyle bir durum var. Ama Galatasaray yönetiminin şu anki şeyi şu. Durumuna bakalım. İyiyse sözleşme yenileyelim. Ha, bana kalırsa şuna katılıyorum. Yani Galatasaray'ın bu lig maçlarının özelinde, yani Konya maçı olur, iç saha maçları özelinde hatta. Yani rakipler daha güçsüz senden. Galatasaray çok rahat yeniyor rakiplerini. Ve Icardi'nin de o tek vuruşu Eyüp maçında da olduğu gibi bu maçta da olduğu için yani tek de bak geliyor önüne atıyor. Skor katkısını veriyor adam. Bu yönde çok iyi ama performanslı maçlarda ben Icardi'nin kesinlikle 11 olabileceğini düşünmüyorum.
İşte hazırlanması için ligdeki maçlarda da oynaması lazım ki ben Icardi'nin çok uzun süre yedeklerde kalacak bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum.
Onu da bir dipnot
Yani kalır Ekim ayının sonuna, Kasım'ın ortasına kalır. Tutabilirsin belli bir yerde. Ama onun dışında mutlaka Icardi ve Osimhen'i ikili olarak monte edecektir.
İşte o da Icardi'nin durumu belirleyecek.
Ben öyle düşünüyorum. Yani Osimhen o da Icardi'nin kendini geliştirmesi ve durumuna bağlı.
Ya saygı duyuyorum, dediğim gibi bakılacak durumuna. Bence bakılması lazım. Yani şu an fena gitmiyor gol açısından, skor açısından gayet iyi. Ama belli bir şöyle sağlık ekibi şöyle hareket ediyor. Acele etmiyor. Yavaş yavaş şey yapıyorlarmış. Nasıl diyeyim? O kilosunu koymaya çalışıyor, yerden kaybedecek şekilde koymaya çalışıyorlarmış. Yani hızlı bir şekilde kilo vermek istemiyorlar.
Arda cızırtı yapıyor senden.
Yağdan kaybedecek şekilde kilo ve kastan kaybetmiyorsa göstererek de sürdürüyorlar çalışmalarını.
Arda cızırtı yapıyor senden.
Son biraz değinelim. Öyle de noktalayalım sonra yayınımızı.
Arda beni duyuyor musun? Arda.
Beni duyuyor musun?
Şimdi dünkü maçta evet biraz ses, senin sesin biraz bozuk geliyor. Benim sesim iyi geliyor mu? Chat'e sorayım ben biraz. Benim sesim şu an iyi geliyor mu?
Sesin iyi gelmiyor.
Ses bozuldu yazmışlar. Allah Allah.
Şöyle bir şey yapalım. Benim sesim nasıl gidiyor çete? Benimki iyi mi? Yoksa Arda'da mı problem var? Ona bir bakalım.
Seninki de sınırlı geliyor da bir saniye. Şu an benim sesim nasıl? Sana iyi geliyor mu?
Benimki iyi, seninki kötü.
Ya iyi diyorlar, şu an iyi diyorlar. Şu an iyi diyorlar.
Arda sen bir çık. Yok, benim sesime iyi diyorlar. Ben sordum ya demin. Senin sesin bana da kötü geliyor çünkü yine geldiği gibi.
Bir dakika.
Arda şöyle yapalım. Sen bir çık gir yap istersen.
Tamam dur bir dakika. Saniye.
Beni de duymuyorsun.
Tamam öyle yapalım bir saniye.
Arda'da evet bir problem var. Yüksek ihtimal internet kaynaklı olabilir. Bir çık gir yapsın belki düzelir. Evet, ben kaldığım <laughs> yerden tek başıma devam edeyim. Yani Icardi bir an önce iyice toparlaması gerekiyor. Zaten kalitesi ortada. Çok konuşacak bir şey yok bu konu hakkında. İlk 11'de sürekli yer bulmak istiyorsa o kiloların biraz daha azalması, biraz daha çaba sarf etmesi gerekiyor.
Geldim. Şu an nasıl?
Aynen.
İyi.
Efendim? Arda, konuşur musun?
Konuşalım abi. Belki ikimiz aynı anda
Hayır, senin sesin kötü geliyor.
Yoksa iyi değil. Ben tek konuşayım bir dakika. Tek konuşayım. Geçebilir misiniz? Bir konuştum. İyiyse devam edelim.
Evet, sesin çok kötü, ben anlamıyorum şu an. Dediklerin hiçbiri anlaşılmıyor.
Ses kötü diyorlar. Bir ondan da yok. Ses kötü değil normalde. Kulaklıkta bozuk değil ama niye böyle oluyor? Bir dakika. Şu an düzeldi mi?
Hayır.
Ya niye böyle oldu ya? Tamam, bugünlük bu kadar. Ne yapalım o zaman? Biz bir şu mikrofonu alalım. Niye böyle oldu? Anlamadım ama bugünlük bu kadar diyelim.
Arda, ben senin sesini kapatıyorum.
Gelen herkese çok teşekkür ederim.
Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Yayını
<laughs> Senin internetin şu an çok kötü.
Sen bir mikrofonu kapatır mısın?
Sesin sana çok geç geliyor. Benim zaten mikrofonum kapalıydı. Yeni açtım.
Okey.
Senin internetin çok kötü şu an.
Bir saniye o zaman.
Evet. Şimdi Arda'da ses problemi olduğu için şu an <laughs> sizlere konuşup biraz cızırtı verecek. O yüzden kapanışı ben yapayım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı beğenip, yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.